Merhabalar. Biliyorsunuz ki önceki bölümde çekiliş yapmıştık. Bu bölümde kim kime ne hediyesi almış ya da kim kime çıkmış onu göreceğiz. Ya vallahi ben çok heyecanlıyım ya.
Ben de. Ama siz eğer daha fazla bölüm istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
O zaman ilk olarak ben Tina'ya hediyemi veriyorum.
İnşallah güzel bir hediye almışsındır.
Al bakalım Tina, yeni yılın kutlu olsun.
Teşekkürler. Bu hediyeyi hayatımın sonuna kadar saklayacağım. <laughs> O zaman ben de sana hediyemi veriyorum. Al ben de sana Brawl Stars kartı aldım.
Tina, bunu istediğimi nereden bildin?
Oo, kesinlikle beni söylemedi. <laughs>
Ee, tamam tamam teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
O zaman Pepe ben de sana hediyemi veriyorum. Senin arabalara olan düşkünlüğünü bildiğim için böyle bir şey aldım.
Eyvallah kral, seviliyorsun. Baby Shark, o zaman ben de sana alıyorum. Daha doğrusu veriyorum. Kanka ben de sana Batman figürü aldım ama bu sıradan bir figür değil. Bu tıpkı Bakuganlar gibi istediğin an canlanabiliyor. Yani sesli komutla canlanabiliyor.
Oha! Teşekkür ederim Pepe ya. Bunu hayatımın sonuna kadar saklayacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz de hediyelerinizi verin de ya bölüm bitsin artık. Tamam o zaman ilk olarak ben sana veriyorum Gumball. Sana Pokemon figürleri aldım. Güle güle kullan. Teşekkürler Keloğlan. Oğlum herkes birbirine güzel hediye almış. Acaba Keloğlan benim ona aldığım hediyeyi beğenir mi? Neyse vereceğiz artık. Kanka ben de sana Nintendo aldım. Umarım beğenirsin. İşte bu. Ben de zaten E A Sports ve Super Mario Party de vardı. Şimdi güle oynaya oynarım. Woohoo! Teşekkürler Keloğlan. Bir şey değil. Şşt, sen. Hayır, sen. Bu videoyu izleyen sen. Eğer bunu yılbaşı özel bölüm olduğunu sanıyorsan çok yanılıyorsun. Yılbaşı özel bölümümüz de gelecek. Bu sadece hediye dağıtmasıydı. Ve o bölümde çok sü- süper konuklar gelecek. Eğer o bölümün çabucak gelmesini istiyorsan like at, abone ol, bildirimleri aç, yorum yaz ve bizden arkadaşlarına bahsetmeyi unutma. Yeni bölümde görüşürüz. Hey hey.
Lan bölüm mü bitti? Neyse ben de gideyim o zaman.
Boş ver dertleri, salla kederi, topuna yap gideri. Dünya derdi biter mi geçer mi, kader bize güler mi, tatlı canını üzmeye değer mi? Güldür, güldür, dünyayı güldür, döndür, döndür, dünyayı döndür. Hayat bir gündür, o da bugündür. Güldür, güldür. Güldür, dünyayı güldür, döndür, döndür, dünyayı döndür. Hayat bir gündür, o da bugündür. Güldür, güldür.